Ağacın kökleri, Adalet Ağaoğlu'nun eserlerinin temelini oluşturan ana temaları ve edebi kişiliğini sembolize eder. Parçalanmış zaman ve bellek ve etrafa dağılmış parçaları, yazarın eserlerinde sıkça kullandığı doğrusal olmayan zaman kurgusunu ve hafızanın karmaşık yapısını simgeler. Modernleşme ve toplumsal değişimi birleştiren bir şehir manzarası, yazarın Türk toplumundaki modernleşme sürecini ve bu değişimin bireyler üzerindeki etkilerini anlatır. Varoluşsal sorular ve yön belirleme, karakterlerin hayatlarındaki kritik seçimleri, ahlaki ikilemleri ve varoluşsal arayışları temsil eder. Ağacın dallarında yer alan parşömenler, Adalet Ağaoğlu'nun en bilinen eserlerini ve bu eserlerin ana temalarını temsil eder. Ölmeye yatmak, yatakta uzanan bir kadın figürü, etrafında geçmiş anılarının dönmesiyle, karakterin hayatıyla yüzleşmesini ve iç hesaplaşmasını sembolize eder. Fikrimin İnce Gülü, uzun, virajlı bir yolda tek başına ilerleyen bir Volkswagen, yazarın bu eserindeki karakterin özgürlük arayışını, bireysel yolculuğunu ve toplumsal normlardan kaçışını anlatır. Bir düğün gecesi, gergin ifadeli çok sayıda insanın bulunduğu bir düğün sahnesi, görünüşteki bir kutlamanın altında yatan ailevi ve toplumsal gerilimleri, siyasi çalkantıları simgeler. Hüzünlü bir atmosferdeki yaz manzarası ve yere düşen tek bir yaprak, mevsim sonu metaforuyla bir ilişkinin sonunu ve beraberinde getirdiği melankoliyi yansıtır. Hayır. Elinde hayır yazan bir parşömen tutan el figürü, yazarın bu eserindeki sisteme, dayatmalara ve kabule karşı duruşunu, bireyin isyanını temsil eder. Ruh üşümesi, soğuk bir ortamda titreyen bir figür, bireyin duygusal ve ruhsal yalnızlığını, varoluşsal soğukluğunu ve aidiyetsizlik hissini yansıtır. Bu görsel, Adalet Ağaoğlu'nun edebi dünyasını ve eserlerinin ana temalarını bütüncül bir şekilde sunmaktadır.